Tek bir elma ağacındaki akıl bütün dünyadaki insanların bin misli olsa yine o aklı elde edemiyor. Elmadaki aklı elde edemiyor. Tek bir elma meyvesindeki aklı elde edemez. Bütün dünya bir araya gelse yapamaz. Kokusu, tadı, kıvamı hepsi. Büyüyor, bütün hücreler gelişiyor. Aman diyorlar dur, orada duruyor. Artık milim gelişme olmuyor. Bütün hücreler haber alıyorlar gelişmenin durduğunu. Bitkinin beyni yok. Mesela elma ağacının beyni yok. Baharda hadi bakalım çiçek çıkaracaksın diyor. Hadi bakalım tomurcuk çıkaracaksın diyor. Çiçekleri dökeceksin diyor. Dökme emrini de veriyor. Şimdi meyveyi çıkart diyor. Şimdi meyveleri dök diyor. Şimdi de yaprakları dök diyor. Şimdi kış uykusuna geç diyor. Şimdi bahar oldu hadi uyan diyor. Kimin söylediği belli değil. Beyni yok. Tamamı beyin. Çünkü her yerde Allah var. Ağacın her yerinde Allah'ın ruhu var. Yani küçük bir çekirdeğin içinde de Allah'ın ruhu var.